Rüyada peçete görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Peçete görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada peçete görmek. Peçete, rüyada peçete görmek, ruh temizliğine işarettir. Rüyada bir lokantada veya evinizde yemek yerken peçete kullandığınızı görmek, el evinde veya başkalarının iş yerinde çalışmak zorunda kalacağınıza, yabancı bir kimsenin hizmetine gireceğinize, size gösterilen. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.